Bir saniye Sayın Vural. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Maalesef Ege Üniversitesi'nde Ülkü Ocakları Ege Üniversitesi mensubu Fırat Yılmaz Çakıroğlu maalesef şehit edilmiştir. Bu kürsüden ve parlamentoda hükümete P K K'nın üniversitedeki örgütlenmesine karşı tedbir alınmasını defalarca ifade etmiş. Ege Üniversitesi yönetimini de P K K'nın bu yapılanması ile ilgili hiçbir tedbir almamasını ve bu konuda da hem rektörlüğü hem emniyet teşkilatını uyarmıştım. Bu değerli kardeşim beni birkaç kere aradı. Dün çıkan bir gerginlik ve bu gerginlikten sonra bugün sınava girecekler. Polise söylüyorlar, tedbir alınız diye, ama maalesef sınava girerken polis yok, saldırıya uğruyorlar ve bıçaklanarak ölüyor. Sayın Başkanım, yani ve kırk beş dakika ambulans gelmiyor, kan kaybından ölüyor. Aldığım bilgilere göre inşallah öyle değildir ama oradaki bir polis arabasıyla gönderilmesi talebi uygun görünmüyor. Bunun sorumlusu kim? Elinizi vicdanınıza koyunuz. İş güvenlikte bunu alacağız ne tedbir var? Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ediyorum. Biz de bu menfur olayı şiddetle kınıyoruz. Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.